Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugün artık ikinci ana hesabımı yavaştan dünya sıralamasına sokuyoruz. Bugün hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Ama tabii ki de bugünün farklı bir konsepti var. Bu da bilmece arkadaşlar. Rakiplerimizi izleyeceğiz. Rakiplerimizi değerlendireceğiz. Oynayışlarına göre bir kurdele tahmin yapacağız. Acaba rakibimiz bu oynayışla önceki sezon kaç kurdele yapmıştır diye düşüneceğiz. Ve maç bitince savaş geçmişine gidip rakibin önceki sezonki kurdelesine bakacağız ve tahmin ettiğimiz kurdele doğru çıkacak mı diye rakibin profiline gidip hep beraber bakacağız. Şimdi ortalıkta herhangi bir şey yok. Bu yüzden bekliyorum. Elimde altın şövalye hazır. Şöyle altın şövalyeyi soldan ağrı bırakalım. Altın şövalye yavaş yavaş gitsin. Rakip ne yapacak? Boss haydut. Ben ne oynuyorum? Muhafızlar. Yani antiyim. Ama tabi rakip nasıl oynayacak? Rakip boss haydut'u nasıl oynayacak? Bu da önemli. Şimdi hemen şöyle bir korumalar bırakalım. Şuraya bir top bırakalım. Bu defans yeterli olacaktır. Goblin laneti attı. Çarpma attı. Hemen bir cellat bırakalım. Cellat yeterli olacaktır. Tamamdır. Oo, bir de sarmaşık mı bıraktın oraya? Hocam böyle hata yapılmaz. Sen bir x'tesin, iki x'te değilsin, üç x'te değilsin. Sonsuz iksirde oynamıyorsun sen. Ne yapıyorsun? Maç bitti arkadaşlar. Ben maçı kazandım. Bakın muhafızları atacağım ya. Muhafızları attığım zaman sadece bir yeri savunmak zorunda kalacak. Çünkü iksir yok. Nereye kart atarsa tam tersine kart attığım anda bunu savunamayacak ve ben maçı kazanmış olacağım. İşte gördüğünüz gibi sol tarafa uçan ruh attığı için sağ tarafa cevabı kalmadı ve bu yüzden maçı kazandım. Rakibin kurdelesi taş çatlasa ne diyeyim yani bin yedi yüzdür, hatta bin altı yüzdür. Çünkü yani iyi bir oyuncu bir x'te bu kadar agresif oynamaz. Tüm büyülerini bir x'te atakta kullandı ya. Çok yanlış. Önden hemen bir boss haydut bastı. Hemen bir altın şövalye bıraktım. Şu anda bekleyelim. Şöyle bir oklar bırakalım. Oraya daha bir şey atmayacağım. O boss haydut vursun. Bir de koç binici bastı. Bu nasıl bir agresiflik ya? Top zaten orada koç biniciyi savunacak. Bir de gitti üstüne çarpma attı. Vay be. Artık zaten ben buradan maçı vermem. Sadece maçın bitmesini bekliyorum. Yani hocam maçı sal ya. Vallahi bak. Çeviremezsin ki buradan. Bakalım rakip ne yapacak? Şu anda benim hamle yapmamı bekliyor galiba. Yok. Arkadan bir uçan ruh bıraktı. Hemen cellat bırakalım. Cellat orada güzel bir şekilde çalışacaktır.
Kesin oraya bir boss hard atacak. Evet. İksir dolunca da kesin bir koç binici atar. Hemen şöyle defansif bir muhafızlar bıraktık. Muhafızlar güzel bir şekilde defansı taşıyor. Hemen şuraya bir altın şövalye. Fırın attı. Yani buradan bir şey çıkmaz. Özelliği bastım. Uç bakalım altın şövalye. Ama evrimli çarpma attı. Şimdi bir koç binici bekliyorum. Hemen şöyle bir korumalar bırakalım. Şöyle bir yıldırım. Evet, bunu biliyordum. Yapacağı hamleler çok barizdi. Arkadaşlar benim düşüncem yani bin altı yüz ile bin yedi yüz arası bir şeydir. Peki sizin düşünceniz ne? Sizce bu rakip nihai lige çıkmış mı? Sizce bu rakibin kurdelesi kaç? Şimdi hep beraber göreceğiz. Bakalım rakibin önceki sezonki kurdelesi kaçmış? Hep beraber şöyle savaş geçmişine gidelim. Bakalım rakip ne yapmış önceki sezon? Yani belliydi hocam, çok belliydi yani. Bu oynayıştan böyle yukarılara çıkamaz. Ben her zaman sizlere diyorum, iksir kontrolü oyundaki en önemli detay. Siz bir x'te iksirinizi sonsuz iksir modunda oynuyormuş gibi harcarsanız bir yerlere gelemezsiniz arkadaşlar. Ben bunları şimdiden sizlere diyorum ki ileride çok rahatlık çekin. Rakip benim binicime buz büyücü attı. Bir de sarmaşık attı. Yani binicinin vurmasını istemedi. Anlayıştan karşılarım. Hemen şöyle altın şövalyeyi bıraktık. Altın şövalye orada buz büyücüsünü çok rahat bir şekilde savunacaktır. Hemen önden bir muhafızlar basalım. Rakip hata yaptı. Yani tank kartını sağdan çıkardı. Şu anda defans yapmakta bayağı bir zorlanacak. Evet, maç bitti. Bu maçı da erkenden kopardık. Yani ben şunu fark ettim. Rakiplerde bir planlı bir şekilde oynamak yok. Random oynuyorlar. Ben ne diyorum her zaman sizlere? Bakın, ilk önce rakibin destesini öğrenmeniz lazım. Rakibin destesini öğrendikten sonra ise rakibin destesine göre bir oynayış biçimi oluşturmanız lazım kafanızda. Ve bu eşleşme bilgisine göre oyunu oynamanız lazım. Kartları arenaya kafanıza göre random bir şekilde yerleştirmemelisiniz arkadaşlar. Orada altın şövalye ölmediği için ben altın şövalyenin önüne bir muhafızlar attım ve rakip bunu savunmakta bayağı bir zorlandı. Çünkü ben rakibin ne oynadığını biliyorum. Rakip mezarlık oynuyor ve altın şövalyenin çok çalışacağını biliyordum. Sorabilirsiniz, Ensar neden cadıya yıldırım atmadın? Cadıya yıldırım atmadım çünkü cadıya cellat attım ki cellatın evrimi dönsün. Ve ek olarak muhafızlar destesinde yıldırım olmaz. Şu anda rakip benim yıldırımımın olduğunu bilmiyor. Bu yüzden tekrardan arkadan bir cadı bırakabilir. Arkadan bu sefer evrimli cadı bırakacak. Evrimli cadıya mı yıldırım atmak daha mantıklı yoksa evrimsiz cadıya mı? Elbette evrimli cadıya yıldırım atmak daha mantıklı. Bu yüzden şimdi arkadan evrimli cadı bıraktığı anda yıldırım bırakacağım arkadaşlar. Hemen şimdi şuraya bir korumalar bırakalım. Korumalar orada güzel bir şekilde çalışacaktır.
Yani rakip yani fazla iyi oynamıyor ama yapabileceği fazla bir şey yok. Burada Altın Şövalye gene harika çalıştı. Yıldırım atmama bile gerek kalmadı. Maç zaten burada koptu. Buradan maçın dönmesine imkan yok. Ben buradan maçı kazandım. Hemen şuraya bir yıldırım bırakalım. Şuraya bir top bırakalım. Rakibin kurdelesi ne olabilir? bin altı yüz, bin yedi yüz gibi bir şeydir bence rakibin kurdelesi. Bu maçı benim kazanmamın sebebi benim bu eşleşmede tecrübeli olmam. Malum geçen sezon arkadaşlar mezarlık metası vardı ve ne kadar mezarlıktan çektiğimi herkes bilir. Zaten videosu da var. Bu yüzden bu eşleşmeyi nasıl oynayacağımı biliyorum. Rakip için yani fazla yapacak bir şey yok. Tecrübesiz destesinde bu arada. Çünkü destesinde tecrübeli olsa bu maç bayağı uzatmalara kadar gidiyor. Ama bizim yıldırımımız var. Yani altın şövalyemiz var. Korumalarımız var. Anti olduğumuzu da söyleyebilirim. Bakalım rakibin kurdelesi kaçmış? bin altı yüz mü? Evet. Nihai lige bile çıkmamış rakibimiz. Yani kendini daha çok geliştirecektir eminim ki. Destede daha çok ustalaşacaktır. Daha yolun başında olduğunu söyleyebilirim rakip için. Şimdi muhafızlar elimde hazır. Muhafızların evrimini mi çevirsem acaba diyeceğim de arkadan bir fırın geldi. Hemen şöyle bir altın şövalye bırakalım. Altın şövalye orada fırını kessin. Tamam. Sorun yok ya. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Arkadan bir şövalye geldi. Şövalye çıktı. Fırın çıktı. Şöyle bir korumalar bırakalım. Şu anda atak için doğru anı bekliyorum. Arkadan bir yaramaz. Oo, hataya bak. Bu mezarlık ne bu arada? Böyle mezarlık atılır mı? Bu rakibin nihai ligi bile yoktur. Yani bu rakibin nihai lige çıkmışlığı yoktur. Az önceki rakip yani kötü oynadı ama bu rakipten çok daha güzel oynadı. Bu mezarlık atışı çok yanlış. Hemen biniciyi bırakalım. İlla ki hasar vereceğiz. O hatadan sonra hasar vermememiz mucize olurdu arkadaşlar. Hemen şuraya bir oklar bırakalım. O mızraklılar orada biniciye vurmasın. Evet, düşündüğüm gibi güzel bir hasar verdik. Kötü oynadı. Yani arkadaşlar siz sakın böyle mezarlık atmayın. Mezarlık desteleri sabır gerektirir arkadaşlar. Sabırlı olacaksınız. Doğru anı kovalayacaksınız ve doğru anda mezarlık atıp rakibin fişini çekeceksiniz arkadaşlar. Mezarlık sabır gerektirir ve şunu unutmayın.
Küreseldeki mezarlık maçlarının çoğu uzatmaların sonuna kadar gider. Mesela Pekka Dev Goblin destesi vardır. O destede maçın başında bile rakibi yakalayıp maçı hemen koparabilirsiniz. Ama mezarlık için bu pek mümkün değil. Mezarlık sabır gerektirir ve mezarlıktan maçlar böyle uzatmaların sonuna kadar gider genellikle küreselde arkadaşlar. Bu yüzden mezarlıkta dediğim gibi sabırlı olacaksınız, planlı olacaksınız, agresif olmayacaksınız. Yeri geldiğinde hiçbir şekilde mezarlık atmayıp sadece defans yatıp sadece zehir ile rakibin kulesine vuracaksınız arkadaşlar. Hemen şuraya bloklar bırakalım. Ben bu rakibi yendim. Bu rakibin maçı çevirmesine imkan yok. Şu anda yapabileceği en iyi hamle maçı salmak. Sal maçı, hemen diğer maça geçelim. Sal yani, valla uğraştırma ya. Sal gitsin. Maçın bitmesine artık otuz saniye kaldı. Hemen bir binici bırakalım. Sal maçı ya. Saldın değil mi? Evet saldı. Yani yapabilecek bir şey yoktu. Çok yanlış bir mezarlık bıraktı. Benim tahminim rakibin nihai ligi bile yoktur arkadaşlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce rakip nihai lige çıktıysa kaç kurdele yapmıştır sizce? Hemen şimdi bu maçımız burada bitti. üç taç aldık. Savaş geçmişine gidelim. Bakalım rakibin önceki sezonki derecesi kaç? Buradan da galibiyetle ayrılıyoruz. Hemen şimdi savaş geçmişine gidelim. Bakalım kaç yapmış? Evet, nihai ligi bile yok. Belli arkadaşlar, çok belli. Bu arada maşallahımız var. Bayağıdır maç kaybetmiyoruz. Yani ama bir challenge yapmıştık. Hani ilk bir dakika boyunca oynamama challenge yapmıştık ya. O challenge'da maç kaybetmiştik. O benim kazanma yüzdemi etkileyecektir. Ama yüzde seksen civarı bir kazanma yüzdesiyle nihai lige çıkacağım gibi gözüküyor. Soldan bir şövalye geldi. Hemen biz de şövalyeye karşılık olarak bir altın şövalye bıraktık. Bakalım şimdi rakip ne yapacak? Fırın bıraktı. Tamamdır. Şimdi hemen bir cellat bırakalım. Cellatın evrimi dönecek. Evrimi cellat gerçekten mükemmel bir evrimdir. Orada cellat çalışacaktır. Alev ruhu atladı ama o kadar da olsun. Önemli değil. Canımız sağ olsun ve maç bitti. Bu zehir çok yanlıştı. Ve arkadaşlar bu maçımızdan da galibiyetle ayrılıyoruz. Yani bu zehir çok agresif bir zehirdi. Bu zehir atmaya gerek yoktu. Rakip sırf bu zehir yüzüne şu anda maçı kaybetti. Bakın sol taraftan binici çok büyük bir hasar vuracak. Biniciye iksir harcayacağı için sağ tarafa iksiri kalmayacak. Sağ taraftan da korumaları bıraktığım için de korumalar sağ tarafa inanılmaz büyük bir hasar vuracaktır. Şu anda gördüğünüz gibi orada korumalar bayağı büyük bir hasar vurdu ve bu maçta burada bitti. Açıkçası bu saatten sonra Yıldırım'a dönsek bizim için iyi olur. Çünkü rakip mezarlık oynuyor. Yani mezarlığın defansı ile uğraşmak yerine Yıldırım atsak bizim için daha iyi olur. Hemen top bırakalım. Önceliğimiz defans olsun. Sonra Yıldırım ata ata rakibin kulesini alalım. Şu anda biraz bekleyelim. Bakalım rakip ne yapacak.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım rakip ne yapacak? Evet, fırın attı. Hemen fırına yıldırım atalım. Ya arkadaşlar maçı kazandık zaten. Bu yüzden yıldırım attım. Yüksek ihtimalle şimdi önden şövalye basacak. Hemen elimde altın şövalye hazır. Hemen şöyle şövalyeyi bıraktım. Evet, bunu yapacağını biliyordum. Rakip mezarlık atmadı çünkü benim şövalyeyi köprüde tutacağımı düşündü. Yani bu rakip için bir artıydı. Bu güzel bir hamleydi. Orada şövalyeyi durduracağımı düşünmüş. Bravo. Cellat ve korumalar gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hemen şöyle bir top bırakalım. Şöyle bir oklar bırakalım. Yani artık oraya bir yıldırım attığımızda, bir de oraya bir oklar attığımızda maç bitecek. Bu hamle güzeldi. Yıldırım atacağımı bildiği için fırını soldan bıraktı ve ben sola yıldırım atmazdım. Çünkü o da bunu biliyor. Solun canı baya bir fazla. Hemen orada mezarlığı savunalım. Şöyle bir korumalar, cellat. Bak bu güzel hamleydi. Bu rakibin nihai lige çıkmışlığı vardır. Evet, sol taraftan bu arada maşallah alev ruhları kaynıyor. Hemen oraya bir yıldırım atalım. Kendimizi garanti altına alalım. Şimdi hemen şöyle sağdan bir binici bıraktım. Binicinin arkasında cellat var. Cellat orada güzel bir şekilde çalışacaktır. Evet, cellat orada harika çalıştı ve binici vurdum mu orada zaten kule gitti ve maçı da kazandık. Bence rakibin nihai lige çıkmışlığı vardır. Bazı hamleleri güzeldi. Yani düşünerek oynadı. Bu yüzden derecesi vardır ya. bin sekiz yüz vardır bence. bin sekiz yüz. Bakalım kaçmış. Hemen bakalım. bin yedi yüz on altı. Yani düşünerek oynadığı için bence daha iyi yerlere gelecektir. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Videomuza beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun Royale Türkiye ailesi.